Samsun Canlı Haber olarak bugün eski bayramların yeni bayramlara göre farkını sorduk. Bakalım insanlar ne söylemiş?
Ya eski bayramın tadı yok. Hiçbir şekilde yok yani. Şimdiki bayramlarda saygı zaten bitti memlekette. Herkes düştü geçim derdine. Önceden öyle değildi. Komşu komşuya bayramlaşmaya giderdi. Akrabaları geçtik. Üç arka sokaktaki komşuyu tanırdım. Bayramda şimdi binadakini tanımıyorsun. Eski şen şakratlık yok, çocuklar yok. Hani eğlenceler yok. Bayram yok yani. Normal sıradan bir gün. Sadece herkes kurban parasını denkleştirsin. Kurbanını kessin Allah rızası için. Mevzu bu. Gerisi hikaye. Kimse kimseye kurnazlık yapmasın. Herkes kendine saygı göstersin. Kendine saygı gösterdi mi zaten otomatikman karşısındakine de gösteriyor.
Eski bayramda biraz daha dayanışma vardı. Şu anda insanların birbirine anlaşmazlığı var. Çoğu insanlar birbirine küs. Herhangi bir dayanışma yok. Büyüklerimiz vefat ettikçe küçüklerin birbirlerine sıcak bakmadığını görüyoruz. Olur olmaz şeylerle birbirlerini üzmelerine gerek yok. Bugün varız, yarın yokuz. Maddi açıdan olsun, manevi açıdan olsun. Sevgi güzel şey, paylaşmak güzel şey.
İnanır mısın yarın bayram olduğunu senden öğreniyorum desem yeridir yani. Bayramlar o kadar bitti. Eski bayramlar gibi değil. Bayramların artık tadı yok. İnsanların durumları sıkıntılı. Bayram gelmiş neyime diye bir söz var, bilmem bilir misin? Durumlar aynen öyle.
Eski bayramlarla şimdiki bayramın arasında çok fark var. Niye fark var? Eski bayramlarda tat vardı, tuz vardı, samimiyet vardı, her şey vardı ama şimdi onlar yok. Bizden sonra da çok farklar gene değişir. Vatanınıza, milletinize, bayrağına, ananevi geleneklerinize, tarihinize bağlı olmak lazım. Olmayan bir aile, bir devlet batmaya mahkumdur.
Vallahi ben eski bayramlarda daha zordu benim işim. Şimdi kolay. Şimdiki bayramlar daha iyi benim için.
Eskiden daha neşeliydi insanlar, daha huzurluydu, daha refah içindeydi. Önceden çocuklar daha mutluydu, ailelerin gelirleri biraz daha farklıydı. Çocuklar hediyeler daha çok alınıyordu. Şimdi ekonomik sıkıntılar yüzünden çocuklar biraz daha mağdur kalıyor. Şimdi bayramlar sadece ekonomik şartlara göre bayram yapılıyor.
Eski bayramlar daha huzurlu doluydu, daha güvenliydi. Çocuklarımızı sokağa gönderebiliyorduk. Biz küçükken şeker toplamaya mahallemizdeki komşularımızı ziyaret edebiliyorduk. Büyükleri hiç tereddütsüz, kuşkusuz ziyarette bulunabiliyorduk. Çocuklarımızı gönderebiliyorduk. Dünya çok değişti. Kültürel yozlaşmanın önüne geçebilmek için eski gelenek ve göreneklerimizi biraz daha böyle medyatik anlamda insanlara duyurabiliriz ve insanları biraz daha bilinçlendirebiliriz. Maddi anlamda insanları biraz daha ferah ve refah seviyesine ulaştırabiliriz. İnsanlar biraz ferahlamalı maddi anlamda. Maddi anlamda zorluk çeken insanlar, aç insanlar bir sürü olumsuz şeylere başvurabiliyorlar.